Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle alaca çorbası yapacağız. Malzemelerimiz 1 su bardağı kadar yeşil mercimeğimiz var. Bunu yıkayacağız, ayıklayacağız. İçine 1 su bardağı kadar şöyle göstereyim, dövme var. Yani biz dövme diyoruz. Başka yerlerde buğday deniliyor. Yani bulgurun en büyük hali. Bunu da ekliyoruz. İkisini bir güzel yıkayacağız. Arkadaşlar bir güzel yıkadık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tenceremize koyacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suyunu bolca koyduk ve şimdi mercimeğimizi dövmemizi pişireceğiz.
Anne.
Eylül'cüm
Güzel. Anne bak gösterdim onu.
gösterdim mi onu?
Ha? Şöyle bir bayağı gösterdim. Arkadaşlar bunlar bebe. Bak bu.
Daha yüksek sesle söyle, biraz uzak tut.
Bak böyle bebeğe böyle.
Şöyle tut. Heh, şöyle tut.
Bebe için bunu tuttuk.
Heh. Evet. Kırmızı Antep biberi.
Ne? Ha? Bakın kızlar bunlar benim. Bakın dedim.
Eylül'cüğüm beni sabote ediyorsun. Lütfen yapma.
Ya ben onu gözlüyorum.